Selam dostlar, Pokemon Shining Pearl maceramıza başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Şimdi sırada Latias, Latios var dostlar. Hadi bakalım. Pardon, Latias var. O isimlerini hep karıştırıyorum bunların, kusura bakmayın. İkinci Ion Pokemon'umuz Soul Room'a doğru gidiyoruz, ruh odasına. Hadi bakalım. Girdik. Şöyle bir yerleştirelim şu diski buraya. Mükemmel bir şekilde yerleşti. Bir şeyler parladı. Ve karşınızda Latios dostlar. Hadi bakalım. Yon. Peki. Latias. Latios dedim değil mi? Yine karıştırdım. <laughs> Latias. Bu arada Latias'ı mı Latios'u mu? Hangisini daha çok beğendiniz? Bunu mutlaka yorumlarda bana belirtin. Bu Pokemon'ları ilk gören arkadaşlara soruyorum bunu. Daha önceden bilen arkadaşlara da hangisini daha çok seviyorsunuz? Bunu mutlaka bana yorumlarda belirtin. Ben Latias'cıyım açıkçası. Latias'cısın da nasıl ismini bilmiyorsun diyebilirsiniz. Kusura bakmayın. Ya bu olabiliyor. Çünkü isimler karışabiliyor. Aha dondurduk. Vallahi dondurduk. Dur. False Swipe'la girelim bu olaya biz. Bir tane daha vurup. Bu arada donmadan hemen kurtuluyor bu ya. Nasıl ya? Ben donarak kalır diye düşünmüştüm. Tüh, üzüldüm. Yapacak bir şey yok. False Swipe'la devam. Canını bire kadar indireceğiz. Sonra da Poke toplarını yardıracağız. Psychic falan atıyor. Şuradan Luxray'e geçeyim hemen. Önümde ışık olduğu için bir an göremedim ne tarafta olduğunu. Luxray. Güzel. Psychic. Latias, Latios'a göre daha defansif bir Pokemon. E, statları daha dengeli. E, online maçlarda daha çok tercih edilir, kullanılır. Recover'ın falan yok değil mi? Bunlara koymamışlar. E, kendini heal'leme olayını çok güzel olmuş. Çünkü Pokemon'ları yakalarken gerçekten çok sinir bozucu olabiliyor bu Recover olayı. Koymadıkları iyi olmuş. Umarım e, Mewtwo'ya falan da gideceğiz. Onları da yakalayacağız. Mewtwo'da falan da yoktur bu Recover olayı. Yoksa gerçekten çok sinir bozucu olabiliyor yakalamaya çalışırken. Hadi bakalım. Özellikle Pokeball'la yakalamaya çalışırken desem daha doğru olur. Şöyle Pokeball'a devam yardırmaya. Bak gel. İkizin bizde. Erkek kardeşin bizde. Sen de gel takımımıza katıl, aramıza katıl. Birlikte mutlu mesut gidelim. Bir, iki, olmadı. Guard Split.
Bak kardeşin nispeten kolay geldi bize. Sen de gelirsin, inanıyorum. Healing Wish. Olmadı. Hadi bir daha. Hadi Latias. Olmadı bir daha. Tasarımlarını çok beğeniyorum bunların. Gerçekten çok beğeniyorum. Bu arada bunların mega evrimleri de var. Latios ve Latias'ın dostlar. Onu da söyleyeyim. Ve Latias bizim. Çok uğraştırmadı. Güzel oldu. Mega evrimleri de yine Dragon ve e, Psişik türde. Şöyle Pokédex entry'lerini okumak isteyenler için. Hop. Gönder bakalım kutuya. Odadan attı bizi tekrar. Ve ruh odası. Yine bir sinematik girdi. Haydi bakalım. Burada iki tane Pokeball var. Soul Dev. İşte bahsettiğim eşya buydu. Ee, bu Pokemon'ları o kadar bufflıyor ki dostlar. Bu Soul Dev, yani inanamazsınız. Mega evrimlerinden daha güçlü oluyor neredeyse bu Pokemon'lar. Soul Dev sayesinde. Yani çok uçuk bir item. Şimdi burada bölüme ara vereceğiz dostlar. Bir sonraki bölümde de Kyogre, Groudon ve Rayquaza'nın peşine düşeceğiz. O yüzden beklemede kalın. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.